doksan dokuz nokta sekiz Harun Can F M'i aradınız. Merhaba, harika bir günden yine birlikteyiz. Harun abi ben hiç milliyetçi olamıyorum. Ailem de söylüyor ama olamıyorum. Tamam, noktalama işareti de kullanmıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Abi benim hiç kitap okuma hevesim yok. Ne yapmamı önerirsin?
Kaynım bana kayarsa ne yapmalıyım? Hmm.
Abi nasıl kaliteli uyunur? Bunu bir şeylerle örneklendirirdim ama örneklendirmeyeceğim. Daha verimli ders çalışmam ve okuduğumu anlamam için ne yapmam lazım? T Ş K. Bu da teşekkür ederim demek galiba. Öncelikle noktalama işareti kullanmalısın. Abi çok zayıfım, bir türlü kilo alamıyorum. Taktik verebilir misin? Zondik. Oyunculuk yaptın mı hiç abi? Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, hayır, hayır. Abi ders çalışıyordum, bildirimi gördüm geldim. Dersi bıraktım geldim, çayımı aldım geldim. Bir de telefonu şarja taktım geldim. Hoş geldin. Ama bir virgül. Türkçe yazarken T büyük yazılır. Abi bir ara canlı yayında şarkılarını söyleyip bize küçük bir konser yapar mısın der misin? Bak beni sokmayın buraya. Beni, beni bu konuya sokmayın. Diyorum oyun veya uygulama üzerinde çalışmak, yani bir motor üzerinden baştan yapma ya da onu geliştirme istiyorum. Eğer bir bilginiz varsa hangi dili öğrenebilirim?
Kaynım bana kaydı, ne yapmalıyım?
Şu an hedefimde grafikerlik var ve yapabileceğimi düşünüyorum. Harika, şu an ayrı yazılır. Bu bana, bana benle mi konuşuyorsunuz e, lan diye? Zondik. Telin şarjı azaldı. Şarj değil o, şarj. Ama <laughs>